Belçika Brüksel'den herkese hayırlı bir geceler dilerim. Bugün cumartesi, Belçika hareketli. Brüksel hareketli bugün. Karşıda konser var sanırım. Daha uğramadım oraya. Bayağı bir güpürtülü, gürültülü. Brüksel Sentrum, Bin Brüksel. Öylesine bir yayın açtım. Cumartesi geceleri fazla yayın açmıyordum. Brüksel yavaş yavaş tatil döneminden dönmeye başladı herkes. Yine eski hareketli günlerine, yine gürültülü günlerine döndü Belçika. Brüksel, Bin Brüksel. Teşekkür ederim Tekin Gül kardeşim. Sana da iyi geceler, hayırlı geceler. Sağ ol Tekin Gül kardeşim. Allah razı olsun. Vallahi iyi olmaya çalışıyorum. Çıkıyorum, hava alıyorum, biraz dolaşıyorum. Yürümek iyi geliyor. Yürümeye çalışıyorum biraz. O esnada da biraz hem canlı yayın açayım dedim. Belçika'nın bu kalabalık ortamında sizlere. Eskiden sakindi biliyorsunuz. Canlı yayınlar açıyordum. Hem korona nedeniyle hem de izin dönemiyle boştu. Bin Brüksel, buralar sentrum. Gördüğünüz gibi insanlar yavaş yavaş da olsa herkes dolmaya başladı eski günlerdeki gibi. Yine kalabalıklaşmaya başladı. Her yerde böyle müzik sesleri, insan sesleri, bar sesleri, aşağı taraflar daha bir kalabalık. Almanya'dan selam, iyi yayınlar demiş Engin Karabulut, teşekkür ederim.
Amin cümlemize Tekin kardeşim. Allah iyilik versin. Merhaba, iyi akşamlar kardeşim demiş Ali Filiz. Teşekkür ederim Ali Filiz. Sizlere de Brüksel'den hayırlı akşamlar dilerim. Selam. Harikaymış. Açıldı mı her taraf demiş Mario. Gördüğünüz gibi karşıda konser var. Gitmedim daha oraya. Orada konser veriyorlar. Müzik sesi duyulurdur. Aşağılarda bar sesleri. Bayağı bir kalabalık, hareketli Brüksel. Ambulanslar, polisler gördüğünüz gibi eksik değil buralarda. Yani ne kadar kalabalık çok olursa görüldüğü gibi ambulanslar daha çok oluyor. Eskiden sakindi, ambulanslar da yoktu o kadar. İnsan olmadıkça sokakta. İnsan ne kadar çoğaldıkça sokakta ambulans sesleri de çoğalmaya başlıyor. Polis <laughs> sesleri de çoğalmaya başlıyor gerçekten. Görüldüğü gibi ambulans, müzik sesi, motor sesi, her şey birbirine karışmış vaziyette. Çok sakin bir dönem yaşıyorduk. Ama görüldüğü gibi bayağı bir hareketli. Cumartesi olması vesilesiyle de biraz yukarıya doğru da çıkacağım. 3-5 dakika sonra bir bakacağım orada nasıl bir konser veriyorlar. Rock müzik sesleri duyuyordum herhalde, rock usulü, bilemiyorum. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Sizin orada yani aşı yaptırmayan mağazaya girebiliyor mu? Mağazaya girerken yani aşı yaptırmadığınızı sormuyorlar. Maskesiz giremiyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Toplu taşıma araçlarında mecbur maskeyle, yani kalabalık yerlerde mecburi. Abdül Özkurt siren manyağı ettiler beni. Aynen, bir de benim bu kaldığım yeri bir görsen sen Abdül. Siren, polis, aşağı tarafta ana merkez polislik. Her saniye polis.
Müzik sesi sustu. Ara verdiler sanırım. Az önce bayağı bir müzik çalıyordu. Bayağı bir güpürtülü bir ortam vardı. Biraz sessizleşti. Birazdan bir çıkıp bakacağım oralara. Oralar biraz kalabalık. Kalabalığa girmedim daha. Belçika Brüksel'den herkese hayırlı geceler diliyorum. Kısa ve öz bir yayın açtım. Sayfamızdaki üyelerimize selam göndereyim dedim. Gecenin bu vakti. Saat 10.30 burada şu anda. Yani geceye olmuş oluyor. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Başka bir yayınımızda görüşmek dileğiyle. Yayınlarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım. Emirdağ Gurbet'in sesini takip edelim. Emirdağ Gurbet'in sesinde buluşalım. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.